Asık suratların korkulu rüyası ayran geliyor.
Tez canlı ve heyecanlı, meraklı, farklı, kararsız ve zararsız ol. Dinamik, komik, karıştıran, araştıran, çok bilen, yanılan, karıştıran, araştıran, çok bilen, yanılan. Ayran gönüllü o ne görürse ona olur hayran. Ayran gönüllü o ne görürse ona olur hayran.
Hmm, ne güzel ayranmış. Ah! İmdat! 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 Ah! Oh, oh, çok şükür rüyaymış. Yok yok. Bir rüya değil, kabustu. Oh, o uçsuz bucaksız denizde az daha boğuluyordum. Yüzmeyi mutlaka öğrenmeliyim. Tabii önce yüzme hakkında bilgi edinmem lazım. Hmm. Hmm. Hı.
Sabah erken kalkarım, hayatıma başlarım. Bir denize bırakırım kendimi.
Bakın ne diyor. Yüzme gerektiğinde hayatımızı kurtaracağı gibi sağlığımıza da epey faydalıymış. Ne güzel ya. Hem yüzmeyi öğreneceğim hem de sağlıklı bir vücudum olacak. Yüzme, sağlık ve spor kavramlarının yan yana olduğu tek spordur. Bakalım neler yazıyor. Açık havada yapılabilecek o kadar çeşitli spor var ki. Ancak bunlar arasında insana en çok keyif veren yüzme denebilir. İster denizde, ister havuzda olsun, suları kulaçlarla yarmak, suyla bir bütün olmak ve onun kaldırma kuvvetiyle kendini bırakmak müthiş bir zevk. Yüzme, spor olarak çok etkili olmasının yanı sıra aynı zamanda doğal bir ilaç da sayılıyor. Öğrenmenin yaşı yoktur. Hmm. İnsan kendiliğinden suda batmamayı ve hareket edebilmeyi bilir. Bisiklete binmek gibi dengeye dayanan bir davranıştır. Aa, çalışarak geliştirilir, doğru hareketlerin yapılmasıyla hız ve direnç kazanılır. Korku sadece yaşanan deneyimlerden kaynaklanır ve doğru hareketlerin öğrenilmesiyle kolayca üstesinden gelinir.
Aa, bir de yüzmenin çeşitleri varmış arkadaşlar. Sırt üstü, kelebek, kurbağalama ve serbest stil. Acaba ben hangisini seçsem? Hepsini öğrensem daha iyi olur galiba. Yüzme tekniği olarak kulaç stiline geçiş, Karadeniz kulacı denilen ve kolu dirsekten bükmeden ileri doğru sert hareketle atmaya dayanan uygulamalarla başlamıştır. Bu stilde yüzen bir yüzücünün göğsünün su hizasına kadar çıktığı görülür. Karadeniz'in dalgalı ve çırpıntılı deniziyle mücadelede etkili olan bu stil, bu nedenle Karadeniz kulacı adıyla anılmıştır. Aslında ya, ben biraz da korkuyorum. Bu korkumu yenmek için yüzücü arkadaşlarla tanışmam ve onların tecrübelerinden faydalanmam gerekecek. Merhaba. Oo, antrenman mı yapıyordunuz?
Evet.
Ee, şey, antrenmanınızı bölüyorum ama yüzmek konusunda biraz yardıma ihtiyacım var. Ee, benim adım Ayran. Seninle tanışabilir miyim?
Adım Nezir Karap. E, on üç yaşındayım. Şey, e, bin beş yüz metre serbest erkeklerde Türkiye şampiyonuyum.
Oo, çok güzel.
Yani yüzmeyi çok seviyorum.
Bir yüzebilsem herhalde ben de seveceğim. Ee, sen yüzmeye ne zaman başladın? Nasıl oldu?
E, iki bin üç senesinde başladım. Bu dördüncü senem.
Oo.
İşte çok çalıştım, çok hırs yaptım.
Hı?
Arkadaşlarım öyle iyi yüzünce ben de yüzmek istedim. Antrenörlerimin lafını dinledim.
Aferin sana.
Onlar da beni iyi çalıştırdılar. Ve sonuçta böyle oldu.
Sen yüzmeyi kendi başına mı öğrendin?
Yüzme yazın hep tatile gidiyorduk. Orada havuz vardı. Birazcık kendi başıma yüzmeyi öğrenmeye çalışıyordum. Ve benim rakiplerim daha iyiydi. Yani benim oradaki yaşıtlarım benden daha iyiydi. O yüzden yüzme kursuna yazıldım. Ve sonuçta yüzücü oldum.
Benim birincilikte falan gözüm yok. Tabii <laughs> olsa fena olmaz da önce iyi bir yüzücü olmam lazım. Denizlerin en hızlı yüzen balığı Atlantik ve Pasifik okyanuslarında yaşayan yelken balığıdır. Bu balık saatte yüz dokuz kilometre kadar hız yapabilir. Peki ailen destek oluyor mu sana yüzme konusunda?
Her gün şey Fatih'ten buraya kadar getirdiler. O çok zor oluyordu ama getirdiler.
Hmm. Küçükken annem beni de yüzme kursuna götürmeye çalışmıştı ama ben her seferinde kaçmanın bir yolunu buldum. Nezir, söylesene, ödül almak nasıl bir duygu?
Yani değişik, o, o anda hissediyorsun sadece.
Hmm, başarılı bir yüzücü olmak için çok uğraştın mı? Yani kendini çok zorladın mı?
Yani kendimi sıkmamı beyin olarak yani hep ona endeksleniyordum. Başka bir şey yok.
Yüzme sporu birey için kendine güven sağlar. Düzenli çalışmalar yüzme sporunda nerelere gelinebileceğini ve kişinin sınırlarını ne kadar zorlayabileceğini ortaya koyar. Spor amaçlı yüzme sporuyla uğraşmak için haftada iki ya da üç gün yüzme sporuna bir saat zaman ayırmak yeterlidir. Suyla uyum içinde yapılan bir yüzme sporu hem ruhsal dinginlik hem de beden gelişimi sağlayacaktır. Su direncine karşı yanlış hareketlerse kişinin çabuk yorulmasına ve bu spora fazla devam edememesine neden olacaktır. Sen neredeyse profesyonel bir yüzücü olmuşsun. Bundan sonraki hayatında da devam edecek misin yüzmeye? Hop!
Yüzeceğim de şimdi şey O K S sınavları var. Onu da birazcık ara verebilirim.
Hmm, kolay gelsin.
Yani çünkü o da hayatımı belirleyecek bir sınav.
Tüh, kaçırdım.
Ama daha sonra da yine yüzmeye başlayacağım. Ama bırakmayacağım yani.
Senin yüzmeyle ilgili büyük bir hayalin var mı?
Hayalim olimpiyatlara gitmek.
Vay! Orada dereceye girmek mi istiyorsun yani?
O birazcık zor çünkü yani orada biraz derece yapmak çok zor. Yani Türkiye gibi değil. O yüzden derece yapamam ama oraya gitmeyi istiyorum.
Ama olimpiyatlara gideceğine inanıyorsun değil mi Nezir?
Evet.
Tamam işte, inanırsan başarırsın.
İnşallah.
Tam isabet! Penguen, yüzebilen ama uçamayan tek kuştur. Peki başka şeyler yapmak varken gelip burada antrenman yapmak, bu seni sıkmıyor mu Nezir?
Ama bir sonuçta bir kariyer oldu artık. Çünkü dört senedir bir başarı var yani. Sonuçta artık ailen de kulüplerinde yani insan kendisinden de bir başarı bekliyor yani. O yüzden geliyorum, hem de hiç sıkılmıyorum.
Evet. Aferin, hay yaşa! Bizimle paylaşmak istediğin veya bize söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Bence herkes yüzmeye başlasın. Hem fizik olarak da çok iyi gelişiyorlar. Yani başlasınlar bence. Çok geliştiriyor yüzme. Spor yapıyorsun sonuçta. Bence başlasınlar yani. Spor yapmayan spor yapsın.
Evet. Başlasınlar tabii. Bir de antrenörüne soralım bakalım. O neler düşünüyor senin hakkında?
Nezir çok disiplinli ve bu işe kendini vermiş, Türk sporuna kendini vermiş öğrencilerimizden biri. Şimdi artık sporcumuz oldu. İnşallah önümüzdeki yıllarda da e, milli takımda ülkemizi en iyi şekilde temsil edecek. Kendisi şu anda bin beş yüz metrede Türkiye şampiyonu. E, uzun mesafeye yönelik yüzüyor. E, gerçekten de Türkiye'nin sayılı yüzücülerinden birisi.
Verdiğiniz bu güzel bilgiler için size çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah olimpiyatlara gidecek.
İnşallah.
Hay yaşa! Şimdi daha çok yüzmek istiyorum. E, tamam korkuyorum falan ama baksanıza yüzmenin bir sürü de faydası var. En iyisi korkularımı bir kenara atıp yüzmeyi öğreneyim.
Sabah erken Hayatıma başlarım. Bir denize bırakırım kendimi.
Hemen gitmeliyim. Hoşça kalın.